Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün bayram biliyorsunuz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bugün Recep abiyle kurban pazarına gideceğiz. Ama çok geç kaldık. Yani bayramın ilk günü gideceğiz ya. Fiyatlar nasıl olur, kalabalık olur mu bilmiyorum ama Recep abiyi bekliyorum. Yine hala piyasada yok. Kamyon alıp geleceğim dedi. Pazara gidelim kurban pazarına dedi. Hala kendisi yok. Nerede bu adam anlamadım gitti. Lan oğlum vallahi lan örümceği bekletiyorum ha. Lan benim kamyonun lastiği inmiş herhalde. Ona bakıyordum da. Lan hiçbir şey yok gibi ha. Sağlam gözüküyor. Örümcek çok bekledi. Bir bakayım kamyonum da çok güzel. Ne yazıyor lan? Ölümü gidelim dedin de mazat mı yok dedik. <laughs> Lan oğlum ne komik lan. Vallahi yalnız kamyonu çok güzel yapmışlar ha. Baksana. Vallahi modu süper yapmışlar ya. Vallahi çok güzelmiş. Neyse lan tekerler sağlam değil mi? Vallahi korktum kenara çektim. Örümcek de bekliyor beni. Bakayım çok sağlam gerçekten. Sıkıntı yok lan, şu kamyona binek de artık örümceğin yanına gidelim. Kurban pazarına geç kaldık ya. Vallahi saat öğlen oldu ya. Daha yeni kurban keseceğiz. Vallahi Recep abi ya. Gerçekten yani örümceği bekletiyorsun. Bir saattir orada. Yani çok sıkıldı. Ben sana söyleyeyim biraz hızlı git hatta. Yani bunlar kurban pazarına gidene kadar herhalde akşam olacak arkadaşlar. Recep abiyi beklerseniz işiniz var. Adamı bekletiyor bir saattir orada. Ha kamyonu daha yeni götürüyor. Düşünün. Kenara çekmiş lastik kontrol ediyor. Dörtlerde yakmış Recep abi. Recep abi örümcek ileride olması lazım. Git az daha git, devam et, devam et, devam et. Örümcü alacak. Oradan arkadaşlar nereye gidiyoruz? Kurban pazarına gidiyoruz. Recep abi ne alacaksın sen bugün? Koyun, tosun ne alacaksın yani? Bir şeyler demedin hiç bana. Lan oğlum lan iki tane tosun alacağım. Valla kocaman çok güzel ha. Lan çok pahalıdır ha. Valla fiyatlarını bilmiyorum. Örümcek nereden? Korna çalayım. Bak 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 nereye bakıyor lan. Bak bu çocuk beni delirtecek ya. Lan örümcek. Lan oğlum geçsene lan Recep abi gel. Bakıyor bak bir de bana nasıl bakıyor. Lan oğlum artist gibisin lan örümcek. Vallahi artist gibisin. Biniyor mu lan? Aha bindi tamam. Recep abi bindi bindi dur. Örümcek vallahi deminden beri seni bekliyor ya. Hiçbir şey demedi bak sana kızmadı bile. Hadi bakalım kurban pazarına gidiyoruz arkadaşlar. Recep abiyle bugün dediğim gibi güzel olacak. Bugün bayram. O yüzden de böyle bir video. Geçen sene de yapmıştık biliyorsunuz aynı kurban bayramı için bir video. Bugün de yine aynı şekilde Recep abiyle kurban pazarına gidiyoruz. Çünkü istek vardı bu yönde. Hemen dedim yapalım böyle bir şey. Şu an yolculuk devam ediyor. Kurban pazarımız vallahi nerede ben bilmiyorum açıkçası. Herhalde Recep abi biliyordur. Lan oğlum tabi biliyorum ya. Recep abi her şeyi bilir merak etme. Sen bana katıl hayatını yaşa. Tamam Recep abi hadi bakalım. Gidiyoruz. Kurban pazarını biliyorum dedi. İyi bakalım. Recep abi iki tane tosun alacakmış. Ama çok pahalıdır ya. Vallahi ben söyleyeyim çok pahalı olur ama bilmiyorum yani ne kadar alırız, nasıl ederiz. Onu göreceğiz arkadaşlar. Şu an için yolculuk devam ediyor. Nereye gideceğiz? Sola mı dönecek, düz mü? Döndü.
Aynen bu çiftlik bölgesi var ya, kesin oralarda bir kurban pazarı var arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı var. Yollar bomboş ya. Aha burada insanlar bayramlaşmaya gelmiş. Yalnız var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bayramın ilk günü çok geç kaldık. Yani daha önceden almamız lazımdı. Bugün ucuz mu olur, pahalı mı olur tam kestiremiyorum. Yani ucuz da olabilir, bir yandan pahalı da olabilir. Emin değilim. Yani emin değilim bugün. Vallahi neler olacak merak ediyorum. Şu an için pazara yaklaştık gibi hissediyorum Recep abi. Lan oğlum doğru doğru vallahi yaklaştık lan, geldik lan, azıcık kaldı sağ tarafta. İleriden döneceğiz. Vallahi pazar çok güzel ha. Bir kere geldiydim ben daha önce. Daha da gelmedim ondan sonra. Hadi Recep abi vallahi götür bizi artık yani. Bir pazara gidelim. Recep abi neler alacak? 2 tane alacağını söylemişti ama çok pahalı tutacak. Bence 2 tane alamaz. O kadar parası yok ki Recep abinin. <laughs> Valla nasıl olacak bilmiyorum yani ama bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Recep abi gelmedik mi daha ya? Lan oğlum geldik lan, ne kadar sabırsızsın sen. Aa bak sağ tarafta görüyor musun lan? Ne güzel lan. Lan bir sürü hayvan kalmış ha. Satılmamış, yazık ya. Vallahi yazık ya. Aa vallahi be. Bir sürü kalmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı bir inek var. İnek mi tosun mu <laughs> neyse adı işte. İnek var işte, hayvan var. Yani herhalde bence bugün biraz pazarlıklı iyi alabileceğiz. Çünkü satılmamış adam ne versek alacak. Verecek. Recep abi gelsene geri geri. Gel gel gel. Kamyonun kapağını da açtı Recep abi. Arkasını yükleyeceğiz. 2 tane alacak Recep abi. Bakalım neler olacak. Nasıl yapacağız? Ne edeceğiz? Vallahi bilmiyorum ya. Biraz geç kaldık ama. Onu söyleyeyim. Çünkü bayramın ilk günü kurban almayan mı gelinir ya? Çok geç kaldık. Örümcek gel sen de. Recep abiyle gideceğiz. Şurada bir adam var. Ona bir soralım. Yani ne kadara gidiyor, nasıl alacağız, ne yapacağız? Bak bu bir tane burada var Recep abi, görüyor musun? Lan oğlum işte lan hayvan işte tosun. Lan nereye gidiyor lan? Gel lan, lan bak lan. Lan örümcek gel lan gel, boş ver. Gel baş adama sorak bakayım. Lan selamun aleyküm hemşerim. Lan işte baksana lan bana bak. İşte, lan sana diyorum ha işte kahverengi. Ne kadar bunlar, ne kadar istiyorsunuz ya? Oo Recep abi hoş geldin. İstediğini seç, sonra fiyatına bakarız. Hemen şimdiden fiyat olmaz. Önce seç Recep abi. La oğlum doğru söylüyorsun ya. Vallahi unutmuşum ya. Bir sene demin unutmuş her şeyi. Recep abi doğru ya. Daha hayvanı seçmeden fiyatını soruyor. Bir git bir bak ondan sonra. Şimdi Recep abiyle yalnız bayağı bir kurbanlık var ha. Baksanıza. Oho Recep abi var mı gözüne kestirdiğin iş bir tane falan? Lan oğlum işte lan şu bak bak çanalan güzel duruyor lan. Baksana örümcek. Sen de bak lan boynuzları ne kadar büyük lan bunun. Şşt, bak bak vallahi bak çok güzel duruyor ha. Bak bak Recep abisine gelmek istiyor, görüyor musun? Aferin sana tosunum benim. Bak bak. Bak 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 aldık bunu. Vallahi hızlı bir şekilde aldık. Gerçekten çok merak ediyorum fiyat ne kadar çıkacak. İşte bir yakından bir bakayım bakalım. Vay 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 görüyor musun lan? Şşt, lan şşt, görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl ama? Allah çok büyük ha. Boynuzları da kocamanmış. Güzel kurbanlık aldık. Bir tanesi güzel. Bir tane siyah almamız lazım. Bir kahverengi bir de siyah çok güzel olacak. Vallahi Recep abi bence de bir tane de bir siyah alman lazım. Örümcek sen de gel dostum gel. Gel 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 gel. Yalnız içeride bir tane adam var. Yani çok fazla kişi yok kurban pazarında gördüğünüz gibi bayramın ilk gününden dolayı yani herkes almış zamanında bizim gibi ilk güne bırakmamış. Bak birkaç kişi var. Herhalde beğenmemiş, adam elini yüzüne falan tutuyor. Bu alkışlama yapıyor. Ne alaka? Niye alkışlıyorsun inekleri? <laughs> Şu an için Hani Recep abi bir tane daha alacak ama siyahlardan Recep abi şu siyah güzel duruyor ha. Şişt, bak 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 Recep abi yine çan olan bak zilli var bir tane zil var. Zil takılı bunun bak kaçıyor görüyor musun? Lan oğlum şişt, lan şişt, bak bak bak. Bak ne diyor lan o? Şişt, lan vallahi çok güzel gözüküyor ya. Örümcek gel lan. Lan ha şunu yakalayak dur. Aha burada bak bak gel lan. Allah seni yakaladım. Seni de arabaya tahta bir kurtulak lan. Vallahi çok güzel oldu işte örümcek. Bak lan hala oraya bakıyor. Lan bak, beni delirtecek bu çocuk. Lan gelsen oğlum. Kafayı yedi bu örümcek ya. Vallahi bir gel ya. Hayvan aldık arabanın içine attık. Hala orada hayvanlara bakıyor ya. Recep abi göster şu artık aldığını da bir görelim ya. Bir görelim ya. Oo. Yalnız siyah bayağı iyi duruyor. Fiyatlarını öğrenme zamanı geldi Recep abi. Vallahi lan doğru söylüyorsun ha, ne kadar? İşte hemşerim iki tane aldık. Bunlara kaç para vereceğiz ya? Bir söyle bakalım. Fiyat ver bize ya. Oo Recep abi hoş geldin. Arkadaşımla mı konuştun sanırım demin. Hemen sana bir fiyat verelim. Önce hayvanlara bakayım. İki tane almış. İkisi de bayağı büyük. Bunlar çok iyi para eder. Recep abiye 10 bin lira demem lazım. Daha aşağısı kurtarmaz. Bir bak gideyim bakalım. Recep abi 10 bin lirayı kabul edecek mi? Recep abi en büyüklerinden almışsın. Yani daha aşağısı kurtarmaz. 10 bin lira verirsen bu iki hayvanı alıp götürebilirsin. Dahası olmaz. Lan oğlum 10 bin lira çok ya. Neyse ya. Tamam lan al lan parayı. Vallahi bak bir daha senden almayacağım. Hiç pazarlık yaptırmadın bana. Recep abi ya niye hiç pazarlık yapmadın ya? Normalde yapıyordu Recep abi pazarlık örümcek. Hadi gidelim. İki tane tosun aldı Recep abi. Kocaman hayvan aldı. Kurbanlık aldı. Yani Recep abi şaşırdım yalnız ha. Niye pazarlık yapmadın? Ben hiç anlamadım. Normalde Recep abi biliyorsunuz 9000 derdi, 9500 derdi. Hiç yapmadı. Parası bugün çok herhalde ha. Vallahi <laughs> direkt aldı, kapadı kapattı. Gidiyoruz. Şimdi çiftliğe gideceğiz sanırım. Recep abi ne yapacağız şimdi? Lan oğlum dur lan. Şşt, lan şu arabayı tamam. Şimdi çiftliğe gidiyor. Orada keseceğiz, yiyeceğiz. Vallahi örümcekle. İkisini de beraber yiyeceğiz. Yalnız hiç pazarlık yapmadım. Farkında mısınız arkadaşlar? Çünkü niye? Niye Recep abi? Lan oğlum çok param var ya. Ne pazarlığı? 10 bin lira dedi bastım geçtim. Ama daha bundan almayacağım. Hiç indirim yapmadı. Gerçekten. Hiç sevmedim bu adamı. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Gerçekten başkası olsun onu alacağım ben. Recep abi ya. Bir değişik adam ya Recep. <laughs> Evet arkadaşlar şu an iki tanesi yüklü bir şekilde Recep abinin çiftliğine doğru gidiyoruz. Bir tane çiftlik kaldı. Oraya gideceğiz. Orada artık bunları <laughs> ikisi götürsün yiyor mu ne yapıyorsa bilmiyorum artık. İki tane bugün kurban pazarına gittik arkadaşlar. Recep abiyle beraber iki tane kurbanlık aldı. Yalnız çok geç kaldık ya. Öğlen oldu yani. Vallahi öğlen oldu. Biz daha yeni aldık. Gideceğiz, keseceğiz, edeceğiz de akşam olur yani. Çok geç kaldık. Ama olsun. Recep abi sonuçta yine yani istediğini yaptı. İki tane dedi. Bir siyah dedi. Bir kahverengi dedi. İkisini de aldı. 10 bin lira da para verdi. Hatta vallahi ucuza bile aldı ya. 10 bin lira kocaman baksanıza. Büyük de bayağı. Çiftliğe geldik sayılır. Birazdan varacağız. Güzel oldu bence. Yani bugün Recep abi yine gitti kurbanlıklarını aldı. Biraz geç olsa da tabii ki.
Yalnız kamyonda muhteşemdir ya. Vallahi süper yapmışlar modu. Harika bir Isuzu. Gördüğünüz gibi kamyonetimiz harika duruyor. Şimdi yavaş yavaş çiftliğe doğru geliyorlar. Bakın <laughs> gelişe bak Recep abinin. <laughs> Süper duruyor. Dörtleri de yakmış bir de ha. Dörtleri yakıp geliyor. Recep abi bura mıydı senin çiftlik ya? Lan oğlum burası benim arkadaşımın çiftliği ya. Vallahi bak benim yabancı bir tane arkadaşım var. Onun çiftliği biliyor musun? Gerçekti. Vallahi bak o yüzden orada Türkiye bayrağı yok, Türk bayrağı yok ya. Amerika bayrağı var. Amerikalı arkadaşımın evi burası. Ha doğru. Orada bayrak farklıydı. Recep abi evet artık keseceksiniz herhalde. E tabi oğlum keseceğiz ama siz gidin ha. Biz vallahi siz varken biz kesemek bunları. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Recep abiniz sizi çok seviyor ha. Örümcek lan sen ne desene bir şeyler. Recep abi yine örümcek konuşmamaya başladı ya. Acayip bu ha. Neyse arkadaşlar durum böyle. Tekrardan hepinize iyi bayramlar diliyorum. Artık kurbanları kesme zamanı geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün kurban almaya gittik. Kurbanları aldık. Ve artık birazdan da işi bitirip yiyeceğiz yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere.